Evet Fehmi abi. Bafra Ovası'nın bir numaralı şoförü. Çeltik şoförü.
Abi,
Makinemiz M üç yüz on M C S.
abi, abi makine süper.
Laverda.
Allah'a çok şükür de. Bir de şu çeltiklerin ara ara yatık olması, altındaki yağmurun suyu hepsi bir araya gelince işi biraz zorlaştırıyor.
Nasıl bu sene harmanlar iyi gidiyor mu?
Harmanlar iyi abi, Allah'a şükür. Bir sıkıntılı bir durum yok. Ama verimler güzel. Yani Allah herkese bol bereketli versin inşallah.
Randımanlar iyi.
Randımanlar daha bir başka bu sene. Ee, ne bileyim
altmış yedi randıman geliyor bu sene.
altmış yedi altmış beş randıman. Ortalaması altmış beş randıman. Yani bundan daha mükemmel bir şey olma şansı yok. Ondan sonra vatandaş e, memnun. Bir de fiyatlardan daha iyi satılabilirse eğer çiftçi en azından emeğinin karşılığını alır diye düşünüyorum. Ha, çeltikler iyi mi? Şu anki durumda çok güzel çeltik var maşallah. Yani dönüme en kötü ihtimalde şu an için en kötü çeltik dönüme dokuz yüz lira, dokuz yüz kilo, sekiz yüz elli kilo veriyor en kötüsü. Ha, bunun yanı sıra bin elli veren yeri de biçtik. Onu da gördük. Mesela şu an biçtiğimiz bir tarla var. Şu an tam dönüme ton veriyor. Harika, muazzam bir çeltik var. Maşallah.
Engin Toto'nun tarlası.
Evet. Emenli köyündeyiz. Harika bir çeltik. Adam yapmış abi.
Efe marka.
Aynen öyle abi. Makinemizden yana en ufak bir sıkıntımız yok çok şükür. Allah'ım bütün makineci arkadaşlara kolaylık versin. Hepsine bol bereketli olsun inşallah. Gayet iyi. Bu seneki hayırlısıyla şu yağmurlar eğer bir daha olmayıp da bu mahsuller alınabilirse daha da güzel olacak inşallah. Ama bilmiyorum, herkesin Cenab-ı Allah herkesin gönlüne göre versin inşallah. Önemli olan hayırlısıyla kazasız belasız şu hasatları yapabilmek.
Evet.
Allah'ın izniyle inşallah.
Her şeyin hayırlısı bakalım.
Gece çeltik biçmenin zorluğu oluyor mu abi?
Abi gece çeltik biçmenin zorluğu oluyor mu derken çise düşene kadar olmuyor ama çise düşerse zaten harman yapılmıyor. Ha, çise düşmediği zaman e, gece aslında daha muntazam oluyor. Niye muntazam oluyor? E, çeltiği biraz nevi, yani öğlen sıcağı değil de böyle daha bir yumuşamsı oluyor. Bu da e, çeltikten makinenin zayiat vermemesine neden oluyor.
Malı kırmıyor.
Aynen öyle abi. Ha, sonuçta aslında sorarsan çok çise yağdığı zaman harman yapılır mı? Kesinlikle de yapılmaz. Yani yapılırsa tatlı olmaz. Bu seneki mahsuller mübarek hava şartları, yağmur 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 böyle oldu. Her şeyde bir hayır vardır, nasip vardır. Biz de o nasipte neyse, Cenab-ı Allah'ın rızkımız neyse onu alacağız inşallah.
Yatık olmayınca abi günde kaç dönüm biçebiliyorsunuz?
Abi yatık olmadığı zaman yani e, böyle büyük bir makineyle e, yaklaşık ortalama olarak doksan yüz dönüm yer biçersin.
Altı sarsak makineyle. Yatıkta
Yatıkta da yaklaşık ne olur? Bundan bir yirmi beş dönüm düşersin. Yani yetmiş yetmiş beş dönüm gibi bir rakamlarda yer biçersin. Ha, bu yerin şekline göre, tarlanın durumuna göre, çamuruna göre, yatığın daha baş, başka şekillerine göre değişir. Bu elli dönüm de olur, kırk dönüm de olur. O belli olmuyor. Yani tarladaki vaziyet neyse o. Bazı tarlalarda hiç yürüyemezsin. Örnek veriyorum on beş yirmi dönümünden akşam edersin. Ama bazı tarlalarda yatık olur, tarla kuru olur. Aynı yine altmış yetmiş dönüm yeri çok rahat biçersin. Ha, makinemiz büyük. Makineden yana bir sıkıntımız yok. Makine
arkaya atma olmuyor.
şu anda yok. Öyle bir problem yaşamadık daha önce bu zamana kadar. Yaklaşık
Geri dönüşlerde de hiçbir sıkıntı yok.
yok. beş altı günden doğru harman yapıyoruz. Makinemizde bir en ufak bir problem olmadı şu ana kadar. İnşallah da bundan sonra da olmaz diyoruz. Her şeyin hayırlısı bakalım. Çeltiklerin durumları, şimdiki durumu bu. Ama ileride bir daha yağmur yağar, e, hava şartları neyi gösterir onu şu anki durumda bilemiyoruz. Sadece bugünkü günümüz böyle geçti. Yapacak bir şey şu anda yok. Her şeyin hayırlısı bakalım.
Verimler güzel dediğimiz gibi. En kötüsü sekiz yüz elli, yani dokuz yüz, dokuz yüz elli, bir ton o civarlarda çeltiklerde verim var şu an için.
Fiyatlar e, randımana göre biraz düşük gidiyor ama.
Bence e, o konuda e, randımanlar yüksek olup da fiyatların mesela beş liranın altına düşmemesi gerekir. Ama bazen duyuyoruz. Mesela bugün altmış bir, altmış iki, altmış üç randıman çeltik fena bir çeltik değil. Yani altmış randımandan aşağı düşmeyen çeltik her zaman iyidir. Bu benim görüşüm tabii. Ama şurada bir gerçek, yani bu çiftçiyi de bu kadar mağdur etmenin bir anlamı da bence yok diyorum. Abi bir torba gübre nereye varmış? Yani bu, bu işe birilerinin dur demesi gerekir bence. Bilmiyorum. Her şey hayırlısı. Bakalım ne olacak bundan sonra. Gördüğünüz gibi tarla bazı yerleri sıfır yatmış. Bazı yerleri karışık yatmış. Bazı yerleri e, ara ara yatmış. Bu ara ara yatık sıfır yatıktan da kötü. Niye kötü? Şimdi şöyle bir durum oluyor. E, çeltik arada kalmış oluyor. E, bu sefer ayaktaki malı da zedeliyorsun. Yani mecbur yerdeki malı almak zorundasın. Yerdeki malı alırken çeltiği kaldıracağım derken makine bu sefer ayaktaki çeltiğe zarar verme şansın daha yüksek. Gördüğünüz gibi şurası gayet fazla yatıkmış. Şimdi burada ileri geri zamanla uğraşıyoruz yani. Bu gibi sıkıntılar, bu gibi şeyler doğabiliyor. Ha, bunun daha ötesinde mesela e, daha başka şeylerle uğraştın mı de tabii ki. Mesela örnek veriyorum, şu kaşın dibi şimdi. Mesela şurada arada yatmış. Ha, ne yapacağız? Mecbur alacağız. İki taraftan alacağız. Bazen tek taraflı biçeceğiz. Yani bir şekilde biçilecek bu mahsul. Yapacak bir şey yok gibi görünüyor. Ama her şeyin hayırlısı tabii. Ne yapalım?
Evet Fehmi abi, son olarak ne diyorsun?
Abi ne diyeyim? Herkese Allah bol bereketli hasatlar nasip etsin inşallah. Kaza bela vermesin. Allah'ım herkesin yardımcısı olsun. Ne diyelim? Başka bir diyeceğimiz yok. Herkese de teşekkür ederim. Herkese Allah bereket versin. Herkese Allah kolaylık versin diyelim.
Bu gecenin de hayırlı akşamlar herkese.
Evet, herkese de çok selamlarımı söylüyorum buradan.